Anne, anne. Efendim kızım. Anne, arkadaşımın doğum günü var. Ona hediye almaya gidelim mi? Tamam gidelim kızım. Neden daha önce söylemedin? Anne ödev yapıyordum da ödevlerim bitti. Aklıma geldi ya. Bu akşam da doğum günü. Unutmuşum sana söylemeye. Gidelim, daha erken vakit var zaten. Tamam kızım gidelim. Hadi alışveriş merkezine gidelim o zaman. Ben zaten hazırdım. Sen de çantanı al, hadi çıkalım. Tamam anne. Ne almayı düşünüyorsun? Anne hiç bilmiyorum ya. Barbie bebek mi alsam? Sonra oyuncak mı alsam? Kıyafet mi alsam? Yoksa evcil bir hayvan mı alsam? O çok evcil hayvan da istiyordu. Tamam, hepsine bakarız kızım, merak etme. Beğendiğin bir tanesini alırsın. Tamam anne, hazırlanıyorum ben. Hadi çıkalım. Pet Shop'a geldik. Aa bak kızım, burada kediciklerin olduğu bölünmüş. Bu çok tatlı kedicikler var. Arkadaşına bakabilirsin. <gasps> Anne gerçekten bu kediler çok tatlı. <gasps> Şu sarıya bak, ne sevimli değil mi? Aa evet ama ya galiba Ayşe'nin alerjisi vardı tüylerine. Of nasıldı bilmiyorum ki ya. Kediye miydi ya alerjisi? Yoksa kuşa mıydı? Hatırlayamadım ama anne ne olur bunlardan birini biz alalım. Çok sevimliler. Şu sarıya bayıldım. <gasps> Tatlı kedicik. Ay ben de siyah olanı çok sevdim. Gönül ister ki hepsini almak ama hepsine bakamayız kızım. İyi bakamayacağımız için de onları almamalıyız. Tamam anne. Ya kedileri değil de ya o galiba tavşan çok seviyordu. Ya da köpek miydi? Ay dur tamam hadi köpeklerin yanına gidelim. Ay sevimli köpekler. Ay annem sizin yanınıza gelemedi. Birazcık sizden korkuyormuş da. Ama siz hiç korkulacak gibi değilsiniz. Çok tatlısınız. Ay, au. Ay, ay, ay tamam tamam tamam. Ay tatlı köpekler, tamam tamam. Ay ben en iyisi tavşan bakayım. Ay şurada sevimli tatlış bir tavşan var. Ah tavşancığım. Ay havucu da buradaymış. Ben seni alayım. Dur sana uygun bir tane kafes alayım. Seni arkadaşım çok sever. Çok tatlısın. Seni ona vermesem mi acaba? Ben bile seni çok sevdim. Dur hemen senin kafesini getireyim. Bak kafesini getirdim. Atla bakalım kafesine. Ay dur gelmiyorsun sen. Dur önce havucu kafesine koyayım. Eminim havucu görünce gelirsin. Zıp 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 zıp. Ay tatlış tavşancığım kafesine girdi bile. Ay kafesinde çok tatlı kalpli kalpli. Ay arkadaşım için çok iyi bir, çok sevimli bir hediyesin sen, çok sevdim. Aa, ama sadece peki hayvan mı alacağım? Hayır tabii ki. Ay onun yanına başka şeyler de alacağım. Çünkü o benim en yakın arkadaşım. Ay hadi gideyim ona başka şeyler de bakayım. Siz de benimle gelin.
Ah, tavşancığım da benimle gelsin. Birlikte bakalım tavşancık. Ay tavşancık, bak seni harika bir yere getirdim. Ay burada tam arkadaşıma göre şeyler var. Ay hepsinde de benim de aklım kalıyor. Bir tane de kendime alayım bari. Ama ne alayım ya? Ay şurada çok güzel bir kaykay, scooter, kasklar, çantalar falan var. Ya anneme söyleyeyim. Annem beni beklerken çay içmeye gitti. Ay beni beklerken ben bakarken biraz canı sıkıldı galiba. Ay şu kasklardan arkadaşım bir tanesini arkadaşıma, bir tanesi kendime alayım. Birlikte sokağa çıkar kaykay yaparız ya da skuter'a bineriz. Ama kask önemli. Benim kaskım biraz eskimişti. Şu kaskı alacağım. Şu mavili kaskı ben alacağım. Şu pembeliği de arkadaşıma vereyim. Aa, şu skuter'ı da kendime mi alsam? Kaykayı da arkadaşıma alayım. Çok güzelmiş. Aa, evet evet evet. Bunları hemen paket yaptırıyorum. Sevimli tavşancık. Beni bekle, tamam mı? Hemen paket yaptırıp geliyorum. Evet, arkadaşıma bir hediye paketi aldım böyle. Onun içine böyle kaykayını ve kaskını koydum. Ama hediye paketi biraz küçük geldi. Kendiminkileri paket yaptırmayacağım. Çünkü zaten bu paketi bile bunlar sığmadı. Bir büyük paketi daha geçebilirim şimdi. Gideyim en iyisi bir büyük paket bulup geleyim. Evet, bakın biraz daha büyük bir hediye paketi bulup geldim. Bunun içine neredeyse ben bile sığacağım. Kesin eşyalar sığar. Evet, ne almıştım? Bakın bir tane kask almıştım. Onu atıyorum içine. Sonra bu scooter'ı da, ama pardon, kaykayı da atıyorum. Ay daha başka şey bile alabilirim. Şu kendi kaskımı da göstereyim. Hangisini beğenirse arkadaşım onu alsın. Ay benim scooter'ım bile sığacak neredeyse. Aa vallahi zorlasam sığacak. Ne büyük hediye paketiymiş. Ama dur, bir şey gelmesin başına, onu koymayayım. Evet, şimdi paketi de kapatıyorum. Ben doğum gününe gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Dur dur dur, şu hediye paketimi kapattım. Tavşancığımı da üstüne koyayım. Evet evet, şimdi hazırım. Bu hediyeleri eminim arkadaşım çok beğenecek. Siz de beğendiyseniz aldığım hediyeleri videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.